Sen yaptın değil mi? Sen dövdün Simay'ı.
Dövmedim. Niye döveyim ben Simay'ı?
Daha yarım saat önce kızı itip kakıyordun.
Olabilir ama vurmadım. Tartışma yaşadık sadece.
Niye tartışma yaşadınız? Simay başka biriyle oldu diye mi?
Sen de öğrendin bunu, dövdün kızı. Senden korktuğu için tecavüze uğradım diye yalan uydurdu.
Çok saçma. Bunları şimdi mi uydurdunuz? Hem Simay'la iş dışında bir ilişkim kalmadı benim.
Oğlum bu elinin halini de biz mi uydurduk lan? Dövmüşsün lan kızı işte.
Farkındaysanız ben spor hocasıyım. Küçük bir sakatlık geçirdim.
Her şeye de bir cevabım var be Doğan. Niye tartıştınız onu söyle.
Niye olacak? Ekonomik sıkıntılar. Yoga merkezi batmak üzere. Acilen para bulamazsak önümüzdeki ayı çıkaramıyoruz.
Simay'a niye kızıyorsun?
Umrunda değil de ondan. Kadının dükkanı batacak, aklı bir karış havada geziyor.
Peki bu senin utanmazlığın ne olacak Doğan? Ha? Eski sevgilin tecavüze uğramış, senin tek derdin para.
Olan olmuş. Ben ne yapayım? Geleceğimi düşünüyorum ben.
Senin ben geleceğini... Anladın sen.
Bir şey bilse bile üstünü örtüyor. Bir şey çıkmayacak bundan.
Gözaltına alacak delilimiz de yok baba.
Serbest bırakacağız mecburen. Hadi. Nasıl yani? Kendi kendini taburcu etmiş ne demek?
Mesut Paşa daha fazla duramamış hastanede. Basmış gitmiş. Ne bir doktora sorayım, ne biri beni almaya gelsin. Yok. Bir baktım Gazi'nin yerinde tıkkınıyor. Kahvaltılar, çaylar, kahveler.
Çay içiyor değil mi yani? Başka bir şey değil.
Çay, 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 çay da. Ya mesele o ki baba. Herifi koyduğumuz yerde bulamıyoruz ya. İki dakika rahat durmaz mı ya bir insan?
Bu kadar başına buyruk olması sinirimi bozuyor benim de.
Benim de vallahi benim de baba. Baba ben diyorum ki ya, şu iki gün Mesut'u yalnız bırakmayalım. Ben başında durayım. Durayım ki abuk subuk bir hareket yapmasın. En son boş bıraktığımızda memleketin öbür ucundan topladık biliyorsun.
Hı, doğru. Haklısın Hüsnü, haklısın. Elbette Mesut'u yalnız bırakmayacağız. Ancak sen, sen bize başka bir iş için lazımsın.
Ne işi baba?
Sana ihtiyacımız var abi.
Mesele mühim. Bizi ancak sen kurtarırsın.
Allah Allah.